Hey dostum. Sen şaka mısın? Saat 12 koşuyorum saat 13'e kadar. Sen ise yoruyorsun beni, ben seni sevmedim, sen de beni. Bırak artık peşimi, artık bitti beni.
Sen şakasın! Artık yeter! Sen şakasın! Artık yeter! Sen şakasın! Artık yeter!
Yeter artık, bıktım, buralar daraldı. Şakaların komik değil, izleyici sıkıldı. Sen şakasın anladık yeter, taraftarlar çıldırdı. Sıktın artık, yürü git, herkes bıktı.
Tamam anladık, sen şakasın! Yeter, bıktım artık!
Sen şakasın.
Tamam yeter! Abi yeter!
Sen şakasın.
Tamam yeter! Yeter! Yeter!
Bıktırdım be bıktırdım. Hayattan bıktırdım. Şimdi görüşmeyiz.
Sen şakasın!
Sen şakasın.
Tamam yeter! Abi yeter!
Sen şakasın.
Tamam yeter! Yeter! Yeter!